Uzun süre bilgisayar başında otururken dedim ki kesin benim bir oyuncu koltuğu almam gerekiyor. Yıllar öncesinden aldığım oyuncu koltuğumu satma zamanı gelmişti. Şu an zaten satıldı, sahibi var. Fiyatlar belli oldu ikinci elden. Deformesi yok vesaire. Ben koltuğumu satacağım. Satma sebeplerime de geleceğim arkadaşlar. Aslında ben bu videonun konusunu oyuncu koltuğu alınır mı, alınmaz mı? Ne gibi şartlarda oyuncu koltuğu ve e, performansına göre oyuncu koltuğu hangilerinde tercih etmemiz gerekir? Bunlardan bahsedeceğim. Birazcık karışık bir cümle oldu ama siz anladınız. Her neyse arkadaşlar, yaklaşık dört beş yıldır aynı model, aynı marka bir oyuncu koltuğu kullanıyorum. Satma sebebime gelecek olursak ürün e, döndürmem gerekiyor. Biliyorsunuz ki bana firmalardan bir ürün gelmiyor. Ben elime para geçtiği zaman e, ürün alabiliyorum, inceleyebiliyorum. Şimdi de oyuncu koltuğumu satma sebebime gelecek olursak hem modelinden sıkıldım hem de arkadaşlar bel rahatsızlığı, boyun sırt rahatsızlığından dolayı dedim ki ben koltuk değiştireyim ya da ekipman değiştireyim ya da yanımda yemek masası var. Ondan bir tane sandalye çekeyim. Ya en kötü şu aşağıda takım çantam var. Dedim ona oturayım yani o derece. Her neyse.
Evet, gerçekten abarttık. Oyuncu koltuğundan yemek masası sandalyesine, yemek masası sandalyesinden de takım çantasına. Tabii işin bu esprisi arkadaşlar, fakat yapmayacağımız anlamına da gelmiyor.
Koltuğu dedim satalım, elimize bir nakit geçsin. E, inceleyebileceğimiz bir ürün varsa onu alalım. İncelemesini yapalım. Yani çok acımıyorum ürüne verdiğim paraya. Her neyse e, ve bunun dışında da hangi şartlar altında e, oyuncu koltuğu ya da ofis koltuğu ya da ortopedik koltuk tercih etmeliyiz? Bunlardan da bahsedeceğim. Bu arada çalışma masam nasıl olmuş? Bu arada da demişken çalışma masam nasıl olmuşu unutun. İptal, burayı zaten kesip biçerim ben büyük ihtimal. Her neyse. Buraya güzel bir şekilde bir masa tasarlıyorum arkadaşlar. Bu arada tasarımı, projesi tamamen her şeyiyle bana ait. Eğer ki elimde imkan olsaydı marangoz atölyesi gibi bunun montajını da her şeyini ben yapardım. Ben üretimini de yapardım. Bu bilgiye sahibim bu arada makina şeyinde, sektöründe çalıştığım için. Ama maalesef öyle bir atölye olmadığı için büyük ihtimal projemi bir marangozla anlaşıp bu projeyi ne kadara yaparsın diye pazarlık yapacağım. Bu aşamaları da ben video kaydını almayı düşünüyorum. Her neyse şimdiden bunun bilgisini vermiş olayım. Konu çok fazla dağılmadan dört yıldır kullandığım koltuğun performansı nasıl, bugüne kadar neler yaşadım bunlardan bahsedeyim sizlere. Şimdi öncelikle koltuk xdrive markasına ait sancak modeli ilk çıktığı zamanlarda almıştım arkadaşlar. Gerçekten güzel, severek kullandığım bir marka, severek kullandığım bir koltuk olmuş oldu. Bu arada ilk koltuğumdu. Herhangi bir deforme, yırtılma, sökük, yaşadığım bir problem olmadı. Şöyle oturayım.
Oturmasında herhangi bir problem yok. Ama yani diğer koltuklara göre şöyle söyleyeyim, bazı kolçaklar heh, bazı kolçaklar böyle çaprazlama oluyor. Bunda öyle bir durum yok. Yükselme, alçalma kademeli bir şekilde şöyle kaç? bir, iki, üç, bir, iki, üç. üç kademeli yükseltilme, alçaltılma özelliği geriye, ileriye. Bu da tabii tık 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 kademeli bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde rahatça ayaklarımı uzattığım zaman da Forza Horizon beş ya da film vesaire keyfi yapmak istediğimde bu pozisyona alıyorum. Şöyle gıcırdamaları da başladı. Yağlanması gerekiyor yani çok büyük bir problem değil. Onun dışında tekerleklerinle alakalı hiçbir problem yaşamadım. Gerçekten fiyat performans konusunda alınabilecek bir koltuk olduğunu söylemek istiyorum. Uzun süreli kullanım şartları altında da problem yaşamadım. Yaşadığım bir problem var mı diye düşünüyorum ama hiçbir şekilde problem yaşamadığım için gönül rahatlığıyla sizlere bu koltuğu önerebiliyorum. Şu an bir koltuk almayı düşünmüyorum çünkü istediğim ve düşündüğüm koltuk gerçekten çok aşırı derecede pahalı. İlk o koltuğu keşfettiğimde acaba bu doğru fiyat mı dedim. Hem de yani Türkiye'de satılan bir satıcısını da bulamadım arkadaşlar. Ben sağa sola ürünün görsellerini ve fiyatını eklemiş olacağım. Sizler de çok şaşıracağınızı düşünüyorum. Ayrıca bu koltuğu kullanan bir arkadaşımız varsa muhakkak aşağıya düşüncelerini, kullanım deneyimlerini yazmasını istiyorum. Çünkü ben YouTube'da da bir araştırma yaptım. İnceleme videosunu çeken birisine rastlamadım. Öyle kapsamlı bir araştırma yapmadım. Yaklaşık birkaç gündür de araştırma içerisindeyim. Arkadaşlar Logitech markasının bir koltuğunu ben daha öncesinden bilmiyordum. Yeni keşfettim daha doğrusu. Ve benim bu tamamen ortopedik, yaslandığınızda omurganızın şeklini almasıyla beni cezbetti. Ya ciddi manada bilgisayarda çalıştığımız dönemlerde uzun saatler bilgisayar başında zaman geçiriyoruz. Ya bu boyun olsun, sırt olsun, en önemli bölgelerden bahsediyorum. Ya bel olsun, ciddi manada ağrılarını yaşadım. Yaşadığım için sizlere söylüyorum bunları. Bel fıtığı var. Ya bazen boynumda bir ağrı oluyor ama ya klimadan çarpıyor ya da e, akşam yatarken üstüm açık yatıyorum. Bunlardan da kaynaklı olabilir. Ucu açık bir konu hakkında da çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Yani bel ağrım zaten var. Uzun süreli bilgisayar koltuğunda oturduğunda da ağrılar arttığında, o yüzden söylüyorum. Yani bilgisayar başında uzun süreli çalışıyorsanız muhakkak bir e, profesyonel bir koltuk gerekiyor. Bu oyuncu koltuğu olmasına gerek yok. Ofis koltuğu olsun ya da bel destekli, boyun destekli bir koltuk e, muhakkak e, olsun arkadaşlar. Tabii ki uzun saatler çalışıyorsanız. Bazen benim de unuttuğum ama sıklıkla yapmaya çalıştığım bir şeyden bahsetmek istiyorum ve tavsiye de ediyorum. Ben de bilgisayar başında uzun saatler çalıştığım zamanlarda yirmi beş dakikada bir ya da yarım saatte bir kalkıyorum, bir ellerimi, boynumu, bileklerimi Belimi bile esnetiyorum. Çünkü uzun süreli bu şekilde kaldığımız ve hareketsiz kaldığımız bölgelerde kireçlenme olabiliyor. Yani bu konular ciddi olduğu için yarın öbür gün rahatsızlanırsınız. Hastaneye o kadar yüklü miktarda para dökmektense yani alırken bir tane sağlam güzel bir koltuğunuzu tercih edin. Çünkü sizin bu. Yani yarın öbür gün değerlenecektir ya da ihtiyacınız olacaktır. Oturduğunuz yer güzel olsun, rahat olsun, boynunuz, pozisyonlarınız. Gerçekten ben bu ilk koltuk aldığımda bunu yaşadım. Arkadaşlarıma önerdiğim marka model koltuklarda da onlar e, memnun kaldılar, bana geri dönüş yaptılar. Bu gerçekten güzel hissettiriyor. Kullanıcısını da e, yakın çevresinden gelen güzel yorumlarla da güzel hissediyorsunuz. Sizler de muhakkak bir koltuk arayışına giriyorsanız size en uygun modelini bulun arkadaşlar. Şöyle sizlerle birlikte koltuğa tekrardan bakalım arkadaşlar. Şurayı indirelim. Burayı da indirmemiz gerekiyor dönmesi için. Herhangi bir sorunu, sıkıntısı yok. Güzel deri, yani silinebiliyor. Herhangi bir problem yaşamadım. Taş gibi maşallah. Bu şekilde bir koltuk deneyimi olmuş oldu. Yani bu koltuk ve bu konu hakkında söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Koltuktan memnunum. Fakat verdiğim tavsiyeler ve fikirleri sizler uygulayın. Ben bazen unutuyorum ama unutmamak adına da böyle bazen alarm kuruyorum. yirmi dakika, yirmi beş dakikada bir. Ya da suyumu içeride bırakıyorum. Yani illaki su içmek için kalkıyorum, hareket etmek için. Ben daha öncesinden doktorla da görüştüm. Bel, boyun, e, bilek için. Yani doktorun dediği de aynı hareketleri sürekli yaparak, yani seri imalat fabrikalarda çalışan mesela kolu çalışıyor. Kolu beş sene sonra rahatsızlanıyor. Çünkü sürekli aynı hareketi yapıyorsun. Aynı hareketi yapıyorsun. Yani kol şu hareketi unutuyor. Ya da yapacağın zaman yok açamıyorum diyorsunuz mesela. Eskiden e, böyle sırtımızda ellerimizi rahatça birleştirirdik. Mesela bak şu, ben bileğime kadar tutabiliyordum. E, haliyle yaş gidiyor ama o dönemden bu döneme kadar yapmış olsaydım ki hala yapıyor olurdum. Zorlasam belki yine yapabilirim ama yani kaslar artık o hareketi unuttuğu için size izin vermiyor. Her neyse arkadaşlar, bu bilgiler sizin işinize yaradıysa muhakkak videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada da videoların tamamını izlemeniz benim için gerçekten çok çok önemli. Evet, koltuklar hakkında düşüncelerim bu şekilde. Derin bilgiler içerisindeydik. Fakat benim almak istediğim koltuk birazcık fiyat anlamında beni bayağı bir aştığı için şu anda koltuk alamayacağım maalesef. Fakat sizlerin böyle çok methettiği, beğendiği marka modeli direkt aşağıya yazın. Sorun yok arkadaşlar. Ben de oradan birazcık marka model araştırmasına gireyim. Alabilir miyiz, alamaz mıyız, yorumlarını inceleyelim forumlarda vesaire. Fakat zaten şu an videonun başında dediğim gibi Yani koltuğun parasıyla farklı bir ürün, inceleme ürünü alacağım için buraya istediğiniz ve incelememi istediğiniz ürünler varsa aşağıya istediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. Yapın, ben de aşağıdan değerlendireyim. Alabilir miyiz, alamaz mıyız, üstüne para mı koyarız yoksa o üründen farklı farklı iki üç tane mi alırız? Hadi bakalım. Videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi, başka videolarımda görüşmek adına hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.